Konak bebeklerde çok sık gördüğümüz bir kafa derisi hastalığıdır. Aslında ciddi bir sağlık sorunu değildir. Ee, aynen erişkin insanlarda, saçlarda gördüğümüz kepeğin bir daha abartılı bebek versiyonudur. Genellikle bu seboreik dermatit diye bilimsel olarak tanımladığımız bir hastalıktır. Ve bu cildin e, ürettiği sebo, sebumun birikmesi, üst üste birikmesi, kat kat birikmesi sonucu bebeğin kafa derisinde kabuklar oluşmasına sebep olur. Bu bebeklere genellikle bir fincan saf kahve fincanı saf zeytinyağı içine bir çay kaşığı karbonat ekliyoruz. Bunu bebeğin başına sürüyoruz. Bir on dakika yumuşamasını bekliyoruz. Daha sonra bir bebek tarağıyla çok canını acıtmadan hafif hafif yüzeyel bir şekilde bu kabukları, yumuşamış kabukları kaldırıyoruz ve daha sonra da P H değeri beş buçuk olan ayarlı bir e, bebek şampuanıyla düzenli olarak yıkıyoruz. Bu uygulamanın haftada iki üç kez yapılması genellikle bu sorunun ortadan kalkmasını sağlar. Eczanelerde yine bu seboreik dermatit konak için özel kafa derisine sürülen kremler de mevcuttur. Bu kremlerden de faydalanabiliriz. Ama konak hastalığının, seboreik dermatitin bebekte alerjinin en erken belirtilerinden biri olabileceğini de göz önünde bulundurmak gerekiyor. Genellikle ileride astım, bronşiolit veya egzama tarzı cilt hastalığı olan alerjik çocukların eski hikayelerine baktığımızda bebekliklerinde ağır konak öyküsü olduğunu söyleyebiliriz. Ama lütfen buradan hani şöyle bir mesaj çıkmasın. Her hafif konağı olan bebek ileride mutlaka astım olacak. Böyle bir şey kesinlikle yok. Bu geriye dönük bir saptamadır.